Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir kendin yap ürünü göstereceğiz. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Ops. Evet arkadaşlar. Heh. İlk önce şöyle e, mumu gerekiyor. Arkadaşlar hani şu mumu koyarsanız pasta yaparsınız ya. Onları atmayın arkadaşlar. Böyle mumlukları alın. Ama bunu böyle tutacağız arkadaşlar. Sonra istediğiniz bir tane e, boncuk alın. Şöyle. Mesela bu. Şöyle bir boncuk. Delikli olmalı arkadaşlar. Bunu bir dakika. Ha. Böyle geçirin. Parfüm gibi olur arkadaşlar. Yani yine bir par- parfüm. Evet arkadaşlar, benim kendim yaptığım da var. Bunun ilk önce bunu geçirdim. Sonra pul geçirdim. Şöyle ortasından delik olan pullardan geçirdim. Allah. Pardon arkadaşlar, düştü. Sonra en sonda şöyle çok küçük delikli bir tane göstereyim. Çok delikli bir tane geçirdim. Geçiremedim. Evet. Şöyle çok güzel ponileriniz böyle pis pis, ay pis pis, böyle parfüm gibi kullanabilirler arkadaşlar. Evet. Böyle bir parfüm. Ben size yaptığım diğerlerini de göstereyim. Şöyle yıldızlı. Arkadaşlar bu çok eskiden kalma. Böyle çiçekli burası. Böyle pis pis. Çiçeğe çiçek uyur diye, uyar diye pardon. De işte az önce yaptığımız bu parfüm. Bir de arkadaşlar size bir tane daha göstereyim. Şimdi şöyle boncuk alın. Böyle içi delik boncuk. Sonra şöyle çok küçük bir tane boncuk alın. Şöyle.
Sonra arkadaşlar e, bunun deliğine şöyle koyun. Böyle de müthiş bir parfüm olur. Gibi. Ben bunun aynı zamanda arkadaşlar yeşilini yaptım. Şöyle. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi, özellikle istek videoyu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü aklıma hiçbir şey gelmiyor. Burada arkadaşlar videoda sesler duyduysanız kardeşim yanımda. Evet arkadaşlar, istek video yazmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Evet, hoşçakalın. Sussana kız.